Eylül. Neriman Hanım odasında seni bekliyor.
Tamam canım sen git. Biz bekliyoruz.
Tamam.
Gel. Gel kızım gel, kapat kapıyı.
Kızım. Çok özlemişim. Doğrudur, yoksa her şeyi anlatırım. Elimde büyüdü biliyor musun Neriman Hanım? Annesiyle evlendiğimde on üç yaşındaydı. Nasılsın kızım? Otursana.
Ben okula geç kalıyorum.
Aa, o kadar yol geldim senin için. Gidersin. Ben bu kızın bu haline çok üzülüyorum hanımefendi. O kadar söyledim karıma. Ben taş yerim ama evlatlarımı aç bırakmam dedim. Tutturdu yetimhaneye vereceğim diye. Anneni affet kızım.
Neyse beyefendi neyse. Bir şey isteyeceğim Eylül'den dediniz. Söyleyin de kızcağız okula geç kalmasın.
Siyah bir çanta varmış sende. Annen kirli çamaşırlarını ona doldursun, yıkayayım dedi. Bildin değil mi o siyah çantayı?
Yıkıyorlar canım burada çamaşırlarını. Devlet çok şükür makine tesis ediyor. Başka bir şey yoksa eğer.
Şimdilik yok.
Hadi kızım hadi sen çık okuluna geç kalma.
Günaydın. Çocuklar ne yapıyorsunuz burada? Okulunuz yok mu sizin? Hadi.
Eylül'ü bekliyoruz. Neriman Hanım odasına çağırdı.
Ya Hedoş, bu Neriman Eylül'ü yedi mi ya? Hala gelmedi.
Babası geldi kızım. Sohbet ediyorlardır herhalde.
Babası mı? Üvey babası mı?
Eylül?
Eylül?
Yukarıda.
Kemal abi yukarıda. Ya neden Neriman'a söylemedin? Polise haber verirdi. Ya söyleyemedim, şok oldum gelince.
Eylül ne istiyor bu adam senden? Doğru düzgün anlatır mısın artık bana?
Feride Hanım, o adam hırsız. Aranıyor zaten, polise haber vermemiz lazım. Yukarıda. Hadi.
Ya siz niye bana daha önce söylemiyorsunuz? Evet evet, yurda gelmiş üvey kızını ziyarete. Lütfen çabuk olun.
Dingo'nun ahırı mı burası? Hadi bu kızlar saygısız, size ne oluyor Feride Hanım?
Gitti mi o adam?
Kim? Kemal Bey mi? E, çıktı az evvel.
Tüh ya, kaçırdık.
Çocuklar siz çıkın beni bekleyin. Ben götüreceğim sizi okula.
Neler oluyor? Nedir bu kargaşa Feride Hanım?
Eylül'ün üvey babası hırsızlıktan aranıyormuş Neriman Hanım.
Hii, ay bir ara gözümü kaçırdım. Bir şey çalmış olmasın? Ah, cüzdanım buradaymış.